Evet, merhabalar. beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihi itibariyle TOGG fiyatları güncellenmiş oldu. Şu an fiyatları görüyorsunuz. Solda yeni fiyatlar, sağda eski fiyatlar. Buradaki dokuz yüz elli üç bin liralık başlangıç seviyesi kağıt üzerinde kalan bir fiyat olarak karşımıza çıktı. Çünkü bu aracın teslimatı bu ay itibariyle, Temmuz itibariyle başlayacak ve gördüğünüz gibi fiyatı uzun menzilli dolu versiyonun fiyatı seviyesine gelmiş oldu. Yani artık başlangıç seviyesi bin iki yüz yedi T L'ye ulaşmış oldu. iki yüz elli bin liradan fazla zam var. Model bazında da zamları bu tabloda sizler de görebilirsiniz. TOGG bildiğiniz gibi yılı kapatmış durumda. Zaten çekilişte sahiplerini buldu. Bu da biraz markanın göz önünden düşmesine neden oldu. Tabii ki fiyat güncellemeleriyle beraber bu tarihten sonra TOGG'u teslim alacaklar. Yeni fiyatlar üzerinden araca sahip olmuş olacaklar. TOGG'un fiyatlara baktığımızda hala özellikle sektöre gelen ciddi zamlar sonrasında da rekabetçi olmaya devam ediyor gibi gözüküyor. Bu anlamda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Zaten birkaç gün önce TOGG'un fiyatlarının henüz zam görmediğinin altını çizmiştik. Zam zaten eli kulağındaydı. beş Temmuz itibariyle de açıklanmış oldu. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.